Ah be özgürlük, sensiz neler neler gördük. Koca bir hayat yaşadık, her anında seni aradık. Gel yetiş neredesin, halimizi zalim dünya ne bilsin. Hakkını aramak bir suç olmuş, zalimlerin zulmü bir adalet olmuş. Ama bu işler böyle yürümez. Ya herkes konuşmalı ya da ortada bir düzen olmalı. Zulüme karşı mazlumdan yana olduk. Savaşa karşı barıştan yana olduk. Kendimizi kimseden büyük görmediğimiz gibi kimseden de küçük görmedik. Bir kafeste hapsedilmiş günahsız bir kuş gibi duaya muhtaç insanlarız biz. Göğsü paramparça yaralı ceylanlarız biz. Ne bileyim işte bir damla özgürlüğe susamış insanlarız biz. Bitmek sadece ölmek değildir. Yaşamak sadece ekmek değildir. Hayatta özgürlük yoksa hiçbir şeyin hiçbir yeri önemli değildir. Asıl ölüm kefen olup yok olmak değil, yaşarken ölmektir aslında zor ölüm. Dağında bir ceylanın günahı neydi? Peki ceylanı vuran avcının amacı neydi? Anlaşılan ceylanın yaşam mücadelesi, avcının ise karın doyurma meselesi. Kimse gelip de yaramıza dokunmasın. Ezelden kalmış böyle doğmuş böyle batacağız. Belki yaralıyız ama bir gün olup da umudumuzu kaybetmedik. Elbet bir gün kazanırız diye ümit ettik. Bizi acıtanları asla unutmadık. Unutmak istesek de kini yürekten çıkaramadık. Bile bilerek ateşe yürüdük. Çünkü orada özgürlük vardı. Bazen koşarak, bazen sürünerek. Çünkü orada kardeşlik vardı. Bu dünyada iki seçeneğimiz kaldı. Ya derin bir nefes ya da kapalı bir kafes. Hakkını aramak bir suç ise kolumdan bağlasınlar zincire. Halkını vurmak bir kardeşlik ise yaşlar akmasın gözlere. Hayatta bir eksiklik varsa mutlaka özgürlük olmalı. Duman gözleri yaşartıyorsa mutlaka etrafta bir ateş olmalı. Bir an önce şu kara bulutlar çekilse de başımızdan güneş yüzünü görebilsek. Ama ne yazık ki kuruyan yeşilliğin feryadını bulutlar duymuyor. Doğu her yerden önce aydınlanması gerekirken neden hala karanlıktır? Ama bir gün gelecek, belki günü görecek, belki de ömür yetmeyecek. Ve şu kara bulutlar başımızdan defolup gidecek. İşte o an güneş ışık saçıp hafifçe gülümseyecek. Özgür olmak her insanın hakkıdır. Ama insan olmak bundan biraz farklıdır. Bu hayat elbette ki huzur arayacak. Yaşamak hakkımızsa birileri neden rahatsız olacak? Çok garipsin be dünya, çok garip ve bomboş.